Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Fırat. Bugün sizlere Big Time'ın Space NFT satışıyla alakalı detaylardan bahsedeceğim. Bu satış detaylarına geçmeden öncesinde biz çok öncesinde kanal olarak Binance NFT kutu satışı zamanlarında Big Time'la aslında tanışmıştık. Erken erişim kartları olsun, gizemli sandıklar olsun, bunları değerlendirmiştik. Şimdi şöyle bir fiyat kıyaslaması yapacak olursak en düşük seviye erken erişim kartı 179 dolarken şu an Binance NFT Marketplace'inde bu sayı, bu tutar 789 BUS değerinde arkadaşlar. Eğer Big Time'ın kendi marketplace'ine giderseniz bu fiyatların daha da yukarılarda olduğunu göreceksiniz. Aynı şekilde biz Big Time'ın projesini de beğendiğimiz için hem projesi hem ekibi geçtiğimiz günlerde bununla alakalı bir detaylı video hazırlamıştık. Eğer hala bu videoyu izlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi gelin Space NFT satış detaylarına geçelim. Bugün 22 Aralık Türkiye saatiyle gece 1'de gerçekleşecek arkadaşlar bu satış. Ve şu an saat 5 olduğunu göz önüne alırsak yaklaşık 8 saat sonra bu satış gerçekleşecek. Ödemeleri USDC şeklinde alacaklarmış ya da kredi kartıyla da kabul edeceklerini söylüyorlar. Bu satışta 60.000 Space NFT satılacak arkadaşlar. Toplam Space NFT'nin %10'u bu satışta satılacak. Geri kalanları da ilerleyen zamanlarda satılmaya devam edecek. Şimdi burada şöyle bir kısma daha değinmek istiyorum. Big Time'ın 2022'nin Nisan ayında Gold erken erişim kartı olanlara oyuna erişim imkanı tanıyacak. Ve bu zaman ilerledikçe diğer düşük seviye kartları olanlara da gelecek ve en nihayetinde herkese açılacak. Yani demek istediğim şu ki aslında uzun vadeli bir oyunla, bir projeyle sizlerle birlikteyiz ve eğer bu projeye yatırım yapmak istiyorsanız sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Hangi Space NFT sizin için uygun sorusuna gelirsek. Bu sorunun cevabını alabilmemiz için bizim Big Time'ın Space NFT'sinin ne olduğunu biraz anlamamız gerekiyor. Big Time'ın sanal arazi versiyonu olan Space, zaman makinenizde bir genişleme olarak kullanılır. 5 farklı nadirlik seviyesi, 3 farklı da boyutu vardır diye bizlere kısaca bahsetmiş. Burada toplamda 15 adet olacak şekilde 5 tane nadirlik, 3 tane de büyüklük sıralamasına göre Space NFT'leri görsel şekilde görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu satış detayına geri dönecek olursak, her zaman olduğu gibi en değerli NFT'lerin oyun içerisindeki karşılığı, yaptığı şeyler daha fazla oluyor doğal olarak. Daha büyük ve daha Az yaygın olan Space NFT'ler daha fazla demirhane inşa etmenize, daha fazla zaman bekçisi çağırmanıza olanak tanır diye bizlere belirtmişler. Bununla alakalı merak ettikleriniz varsa oyunla alakalı detaylar gelmeye devam ettikçe bunları da sizlere mutlaka anlatacağız arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum ve bu akşamki satışta hangi NFT'den kaç adet var ve bunların fiyatları ne? Hepsini bir tablo halinde tek bir görselde biz yapmışlar ve biz de bunu şimdi konuşalım sizlerle birlikte. 3 farklı boyutta, 5 farklı nadirlikte dediğim gibi 15 tane NFT çeşidi olacak ve toplamda 60.000 tane Space NFT'si olacak. Bunların fiyatlarını da boyutları ve nadirliklerine göre burada kutular içinde görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl alacağımıza gelecek olursak ilk adım olarak Big Time'ın bu linke tıklayarak gidiyoruz. Sizlerle birlikte basayım. Burada şu an benim hesabım var. Sizin daha öncesinde olmadığı için oraya tıkladığınızda Google hesabınızda bir oturum açmanız gerekiyor. Ve oturumu açarken iki faktörlü kimlik doğrulamayı da ayarlayabileceğinizi belirtmişler. Bu işlemi yaptıktan sonra ki basit bir işlem. Burada Add Funds dediği bakiye ekleme kısmına gelip Crypto Deposit diyoruz ve USDC formatında burada yatırabileceğimiz ağları bizlere gösteriyor arkadaşlar. Henüz burada fark ettiğiniz gibi bir çekim kısmı yok. Bugün şurada şey yazıyor. Hemen bunu Türkçe'ye çevirip sizlerle daha net olsun. Para çekme işleminin yakında yapılacağını ancak şu anda desteklenmediğini unutmayın diye burada bizlere belirtmişler arkadaşlar. Ve buradaki makale kısmına dönecek olursak da hemen şurada kripto yoluyla para çekmede dahil olmak üzere pazarımıza birkaç güncelleme getiriyoruz. Bu özelliklerin de bu satış zamanına yetişeceğiyle alakalı bir bilgilendirmeyi de aslında burada yapmışlar. Ama henüz sizlerle birlikte baktık. Withdraw dediğimiz çekim işlemini sağlayabileceğimiz bir buton henüz yok. Ekleme kısmına geri dönecek olursak az önceki gibi buraya tıkladığımızda size gösterdiğim aşamaları yaparak buraya USDC yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde banka hesabıyla da para yatırılabileceğini söylüyor ama bunun 1-2 iş günü sürebileceğini unutmayın diye belirtmiş. Eğer siz bu satışa katılmayı düşünüyorsanız banka hesabıyla yatırma seçeneğini bence göz ardı etmelisiniz. Aynı zamanda burada büyük biletli bir Space NFT almayı planlıyorsanız büyük olasılıkla bu süreçten geçmeniz gerekecektir diye belirtmiş. Burada detayları onu söylemeyeceğim ben size. Şurada hemen isterseniz Space NFT'nizi satın almak için bir kredi kartı bile kullanabilirsiniz. Ancak önceden para yatırmak daha hızlıdır ve daha önerilir diye bizlere burada belirtmişler arkadaşlar. Yani aslında USDC şeklinde yatırım yapıp almak daha mantıklı olduğunu kendileri belirtmişler. Bunu söyleyecektim. Yanlışlıkla şu kısmı okudum. Şimdi burada bunun devamı olarak şurayı da okuyayım. Alan satın almak için bu sayfaya gidiyoruz. Hemen sizlerle birlikte tıklayayım. Şu an Marketplace'te hali hazırda yok. Satış saati yaklaştıkça buraya mutlaka eklerler arkadaşlar. Burada Satın almak istediğimiz Space NFT'yi seçiyoruz. Biz burada istediğimiz Space NFT'yi seçebilme özgürlüğümüz var. Yani bir kutu alıp içinden ne çıkacak gibi bir problem durumu yok arkadaşlar. Hepsinin satış fiyatı belli. Biz istediğimizi seçiyoruz. İstediğimizden istediğimiz kadar alabiliyoruz arkadaşlar. Bunun da detayını vereyim. Yani orada miktarı tuşlarken herhangi bir sınırlamayla karşılaşmıyoruz. Bu adımı da seçtikten sonra ödemeyi tamamlıyoruz ve almış oluyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Onun haricinde video öncesinde sizin için aldığım notlardan eklemek istediğim bir şey var mı diye baktığımda dediğim burada yazdığım gibi çekme özelliği eklenecek. Satışta herhangi bir alım sınırı yok. Bunu da konuştuk. Bunu da konuştuk. Burada da şöyle bir şeyi merak eden arkadaşlarımız olabilir arkadaşlar. Burada ben sizlere erken erişim kartlarından falan bahsettim. Erken erişim kartım yok. Ben Space NFT alabilecek miyim diye bir soru soracak olursanız da ikisi farklı şeyler arkadaşlar. Yani elinizde erken erişim kartınız olmasa bile Space NFT alabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Genel olarak Space NFT satışıyla alakalı anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Herkese izlediği için teşekkür ederim. İyi günler.